Evet, Hayat Sevince Güzel programında yine sizlerle birlikteyiz. Kısa bir reklam arasından sonra ama çok kıymetli konuklarımız var yanımızda.
Ya kimler gelmiş, kimler?
Evet, sevgili Duru ve Asil bizlerle birlikte Karşıyaka Belediyesi'nin e, Ayşe Kaya Anaokulu'nun kıymetli öğrencileri bizlerle birlikte ve andımızı okuyacaklar. Ama öncelikle bir isminizi öğrenelim. Hadi bakalım. Adın ne?
Duru.
Soyadı?
Duru. Soyadı?
Uluşay.
Senin o rujunu yesinler.
Asil Duvan.
Oo Asil.
Oo, süper.
Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı doksanıncı yılı kutluyoruz. Şimdi size soruyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü ne kadar çok seviyorsunuz?
Çok, her şeyden daha çok.
Her şeyden daha çok.
Her şeyden daha çok. Neden peki? Neden?
Çünkü o bizi kurtardı düşmanlardan.
Düşmanlardan başka?
Onu bilmiyor.
<laughs> Sen peki?
Oo. Duru'cum sen? Atatürk'ü ne kadar çok seviyorsun?
O kadar.
O kadar. Peki neden o kadar seviyorsun?
Ama daha da çok.
Daha da çok seviyorsun.
Daha da. Ha sen bak şey Asil daha çok seviyor.
Çünkü o bizi kurtardı.
Evet, çok güzel.
Aa.
Peki siz bize andımızı okuyacaksınız, öyle mi? Çalıştınız, ezberlediniz. Tamam. Şimdi o zaman şöyle bir araya gelin ama çıkmayın.
Tamam.
Göremezler o zaman sizi.
Zıplamadan şimdi önemli bir şey okuyacağız.
Zıplamayın. Şimdi ben mikrofonu tutacağım size ve başlıyoruz. Hadi. Türk'üm.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok değerlidir.
Çalışkanım. Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Milletimi özümden çok sevmektir.
Ülke yükselmek, ileri gitmektir.
Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim.
En büyük Atatürk açtığı yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğine ant içerim.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bravo! Ne mutlu Türk'üm diyene çocuklar. <laughs> Herkes sizi alkışlıyor.
Bak yukarıdan geliyor alkışlar. Çok teşekkür ediyoruz size.
Çok güzel. Gelin sizi öpelim birer kez.
Gelin bir öpelim. Gelin bir öpelim. Nereye gidiyorsun?
Ne mutlu Türk'üm diyene demişler ve andımızı okumuşlar bunlar.
Asil gel öpelim.
Allah'ım çok güzeller. Mustafa Kemal'in güzel çocukları bunlar. Ay, gel gel Asil seni de öpelim gel.
Asil gel, gel. Gel.
Gel. Neden? O zaman elini sıkalım.
Bak orada muzlar var filan. <laughs> Peki çocuklara çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Bunlar da çocuk işte.
Evet, kendileri e, Karşıyaka Belediyesi Ayşe Kaya Anaokulu'ndan e, bizlere sevgili e, müdürümüz Sayın Ayfer Çalışkan'a da çok teşekkür ediyoruz.
Evet, buradan selamlarımızı yolluyoruz.
Çocukları bize gönderdi ve Karşıyaka Belediye Başkanımız Sayın Cevat Durak da bir katkı koydu yine her zamanki gibi. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür.